Gelelim koşarak.
İşte iki güzel arkadaş. Tatil arkadaşları. Bana bakın. Ay çok güzel kızlarsınız siz.
Hey oy.
Mutlu musunuz?
Şöyle yapayım mı?
Defneciğim, Alara'yı sevdin mi?
Evet.
Ama ben sizi çekemem ki kaçarsanız. Hadi konuşun biraz birbirinize, ben çekeyim. Tiyatro yapın, ben sizi çekeceğim.
Alara bence yarın çok eğlenelim. Hem de havuza bile daha uzun girelim. Hem tiyatro yaptı.
Tiyatro. Kırmızı başlıklı kızı yapın.
Tamam. Hadi şimdi sen kurtun, ben kırmızı başlıklı kız ama anneanne ve kurtsun. Ben şimdi anneme gelmişim ve yemek almışım. Hem de anneanneme gidiyormuşum.
Ben çekmişim.
Sonra anneanneme aldı, anneanneme gelmişim. Hayır gelmemişsin, tamam mı? Aa, kurtla karşılaşmışım çiçek toplarken. Sen merhaba bir tohum için.
Merhaba.
Sen kötü kurtsun. Hayır öyle kırmızı başlıklı.
Tamam yapıyor Nehir, bekle. Hadi yap Defne.
Bana tohum veri, sana tohum vereyim mi? O sepeti vermen için. Hayır. Yap. Ah, şimdi anneannemin ye,
Değil mi?
Anne, anne.
yedek anneannem yemişse yedeklerini girmiş.
Tamam, bu olmadı. Bu olmadı. Hadi dans edin. Ne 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 ne. Ne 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 ne.
Hadi gelelim dansımızı yapalım. O baba baba baba.